Gelsin yaklaşsın şuraya da.
Tren geliyor şimdi, biz trene bineceğiz, tamam mı? Haydi bakalım gelsin binelim.
Ama hala gelmedi.
Geliyor, az kaldı.
En arkaya mı otursak?
Gelmedi.
En arkaya oturalım mı? En arkaya oturalım. Trenin en arkasına biz oturalım. Olur mu? Çabuk gel tren, çabuk. Umut, tren geliyor anneciğim. Hangisine bineceğiz anneciğim?
Öne binelim mi şuraya?
Olur, fark etmez ya.
Buraya binelim mi? Gel. Gel hadi. Bin.
Bin aşkım. Ben de buraya otursaydım, siz yan yana otursaydınız.
Tamam. Kapat aşkım. Öyle değil bak, şuradan aç şuradan.
Yaşasın, trene bindik. Trene bindik, biraz sonra hareket edecek. Umut, trene mi bindik?
Evet.
Hadi tren hareket et, hadi tren.
Ne? Bak o senin abisi köpeği.
Evet annem, o trenin şoförü. Bak buradan böyle sürüyor gidiyor.
Gidiyor.
Kocaman anneciğim, kocaman bir tren.
Bak. Burada var. Burada şöyle şöyle. Dolanacak dolanacak. Buraya geldik. Gidiyor.
Evet, tekrar buraya gelince ineceğiz ama, değil mi?
İnce.
Evet anneciğim.
Bunu neresi?
Ha?
Evet dedi.
Sonra nereye gideceğiz anneciğim? Eve gideceğiz artık ondan sonra da.
Evet, bak orada neler var.
Aa, çok güzel şeyler var aşkım orada. Pamuk.
Onlar ne?
Bak onlar ne biliyor musun? Pamuk Prenses ve 7 cüceler. Bak 7 tane küçücük çocuk var ya, onlar cüce aslında, biliyor musun?
Güzel.
O büyük abla da Pamuk Prenses.
Bu
Gördün mü? Evet, Pamuk Prenses ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de cüce var orada.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 7.
7 tane cüce var. <laughs> Yanlış saydım biraz ama neyse.
Neyse. Şimdi köpeğe de senin tür.
Ben mi süreyim?
Şoför hadi treni sür diyor.
Bilmiyor.
O dede sürecek.
Ne?
Dede sürecek.
Duymuyor.
Ha, şimdi gidecek.
Sürecek şimdi anneciğim, üzülme.
Düt düt diyecek sonra. Düt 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 diyecek. Bir de kornasına basacak biliyor musun? Umut gidiyoruz anneciğim.
Alayım işte yani.
Şöyle buyurun. Gidiyoruz anneciğim. Şimdi hareket edecek, çalıştırdı abi. Şoför bindi mi anneciğim? Çünkü gideceğiz artık, o yüzden bindi. <laughs> Şimdi gideceğiz. Ayağa kalkmak yok ama, tamam mı? Düşersin çünkü ayağa kalkarsan. Hadi gidelim artık. Yaşasın. Çok heyecanlı olacak. Gidiyoruz anneciğim.
Yolculuk başladı.
Gidiyoruz.
Yolculuk başladı.
Bak gidiyoruz anneciğim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yaşasın. <laughs>
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Oyna.
Basmaya gelmez, haydi basmaya. Ne derse desinler,
Sevdin mi annem treni? Güzel mi tren?
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Tüt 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 yaptı Umut.
Elin kızı naziktir, el kızı diller kaynasın.
Ördeklere bak Umut. Ördek gördüm.
Desinler, o dillerini yesinler.
Tren gelir, hoş gelir.
Baktık böyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
<laughs> Sen de güzel oynuyorsun.
Sen de mi oldun
Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Aa, geliyor. Kocaman bu tren ya, kocaman.
Ankara'mın kalesi böyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Ördek ne güzel suyun içinde bıcı bıcı yapıyor anneciğim.
Böyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.